Benden sonra size kadınlardan daha zararlı, daha büyük bir fitne bırakmadım diyor Peygamber Efendimiz. Fitne kelimesi Türkçe'de farklı manalarda anlaşılıyor. Bozgunluk, kargaşalık, huzursuzluk, başıboşluk, bir denetimin, bir kontrolün olmadığı, herkesin kafasına göre hareket ettiği bir kargaşa ortamı. Fitne deyince aklınıza bu gelir. Ama esas manası bu değil yani. Fitnenin manası bu değil. Fitnenin manası imtihandır. İmtihan. İmtihan. Dünyadaki hakim olan sistem kadını o noktaya getirdi ki gerçekten bu hadis-i şerif buna ışık tutuyor. Size diyor kadınlardan daha zararlı bir fitne, bir imtihan sebebi bırakmadım diyor Peygamber Efendimiz. Şu bir gerçek. Kadınlar bir cazibe merkezidir erkeklere karşı. Hayvanlar aleminde de öyledir. Dişiler erkekler için bir cazibe merkezidir. Yani kendine çeker, mıknatıs gibidir yani. O yüzden Cenab-ı Allah kadınları tepeden tırnağa mahrem olarak ilan etmiştir. Haramdır. Yani görünen kısımlar hariç diyor. Kapatın vücudunuzu. Şu el kısmı, yüz kısmı. Bazıları da ayak diyorlar. Çünkü kadının görüntü itibariyle erkekleri cezbeden bir hali vardır. Cenab-ı Allah öyle yaratmış. Birisini etkileyen, birisini de etkilenen şeklinde yapmış. Bu yüzden günümüzde kadınlar hep suistimal edilmiştir, istismar edilmiştir. Tarihte de öyle olmuştur, günümüzde de hala öyle. Bugün erkeklerin <laughs> en büyük imtihanı bugün kadınlardır. Bu gerçek. Dışarı çıktığınız zaman kadınların halini görüyorsunuz. İnterneti açın, televizyonu açın, ilk karşınıza çıkan süslenmiş, makyajlanmış genelde kadınlardır. Neden hep kadınlar? Çünkü kadınlar suistimale açık, istismara açık. Erkeklerin en zayıf noktasıdır kadınlar. Özellikle sıcak günlerde erkekler kadınlardan daha kapalı giyiniyor. Erkeklerin avret mahalli belli. Kadınların avret mahalli tamamen tepeden tırnağa dedik. Kadınlar açılabildiğine kadar açılıyor. Erkeklerin en fazla açıldığı işte şu diz kapağı altında veya biraz üstünde bir şort veya biraz daha uzun kısa pantolonla geziyorlar. Kadının tamamı tepeden tırnağa mahrem olduğu için mesela ben böyle kısa kollu gezersem benim için bir sıkıntı yok. Ama kadın kısa kollu gezerse dinimiz buna müsaade etmiyor. Senin kolun mahremdir diyor. Açamazsın. Peki buna uyduğun zaman karşılıksız mı kalacak senin bu amelin? Elbette karşılıksız kalmayacak. Yani şu sıcak günlerde bile yani kadınların böyle giyinmesi, yani tepeden tırnağa kapanması gerçekten çok zor yani. Yani biz rahatlıkla kısa kollu da gezebiliyoruz. Ne bileyim artık baş açık gezebiliyoruz. Gerekirse önümüzü açabiliyoruz. Bize bundan dolayı bir şey yok, sakınca yok ya bir günah yok. Ama Cenab-ı Allah öyle takdir etmiş. Kadınlara siz kapanacaksınız. Niye? Erkekleri tahrik eder bu.
Bizim her şeyi anlamamız, kavramamız, ileriyi görerek hadiseleri görmemiz mümkün değil. Bunu ancak vahye muhatap olan birisi söyleyebilir bunu. O da peygamberlerdir bunlar da. Dolayısıyla Peygamber Efendimizin yani bu sözü yani size kadınlardan daha zararlı bir fitne, daha zararlı bir şey bırakmadım deyişinin altındaki bu hikmet yatıyor.